Bir de başımıza uzay macerası çıktı. Yeryüzündeki her şeyi hallettiler, bir de uzaya gideceklermiş. Eyvah! Uzayda maden ararlar mı? Gidilen, uzayda gidilen gezegenlerde acaba orman var mı? Ormanı yakarlar mı? Beşli çeteye arsa yaparlar mı? Orada da, orada da imar değişiklikleri yaparlar mı? Orada da inşaat yaparlar mı? Eyvah eyvah, uzay yandı. Yandı ki ne yandı? Aslında bu ülkemiz için hayırlı bir gelişme. Değil mi? Bak sen bahsettin işte. Bizim grup toplantılarımız böyle işte. Milletimizin sesi. Sen hakkını kaybettin. İki kere konuştun. Evet. Ama AK Parti iktidarı gibi beceriksizliği adeta kurumsallaştırmış bir kadronun elinde uzay yolculuğunun nasıl olacağını varın siz düşünün. Mesela Mars'a gidelim derken Jüpiter'e inerlermiş. Ay'a gitmek yerine kara deliğe girerlermiş. Ya. Buradan iktidara sesleniyorum. Siz hiç yorulmayın. Uzaya giden gitti zaten. Mesela döviz kuru uzaya çıktı. Mesela enflasyon uzaya çıktı. Mesela gıda fiyatları uzaya çıktı. Hatta Mars'ı geçti, Jüpiter'e varmak üzere. Siz onların peşinden astronot göndereceğinize seçim tarihini açıklayın da millet sizi uzaya mı gönderiyor, evinize mi gönderiyor, nereye gönderiyor tüm gerçekliğiyle bir görün.